Potion from study room. Study room neresi? Study room şu aşağıya bakayım lan, aşağıda bir şey değişmiş mi? Bir bakayım. Yo. Study room, study room. Neresi? Burada bir şey var mı hocam? Aa, dur şu mutfağa bakalım. Mutfağa bakalım. Bu arada etrafa da bakmak istiyorum arkadaşlar. Kimler var? Allah, scary teacher. Ağzına çarparım senin ha. <laughs> Dövdüm Scary Teacher'ı da. Scary Teacher yumruğu attım. Burada çocuk vardı. Nerede child, child room? Aha, süpürge. Süpürgeyi buldum. Al bunu. Aa, süpürgeyi aldık. Giydik. Ama ne yapacağım o süpürgeyi? Çalıştırmasaydın oğlum onu hemen. Oo, ne yapıyorsun oğlum? Kafayı yedi ya bu. Sakin ol. Sakin ol Nick'cim. Ee, şimdi ben bunu nasıl bırakacağım? Aa, potion alamadık ki. İksiri alamadık. İksiri alamadık. Hocam ben şu çocuklar yok ortalıkta. Burası temiz. Burası temiz. Aa, bunlar beni yakalıyor mu? Bunlar beni yakalıyor mu? Aha. Kızdı bana. Lan. Ne yapıyorsun? Dracula. Bak seni döverim ha. Bak seni döverim. Study room neresi hocam? Aa, dur şuraya da bakalım. T V room. Burayı da merak ettim. Aa, Scary Teacher burada duruyor. Sen orada dur. Ha, study room burasıymış ya. Sabahtan beri burayı arıyorum. Aa, buldum. Vallahi buldum. Al bunu. Pour the potion in the magic e, room. Abla sen kimsin lan? Oğlum bu kim? Arkadaşlar bunu bilen varsa yorumlara yazsın.